Abiler hava çok güzel. Herkesi davet ediyor. Bakın. Pazarımız hızla doluyor. Al sat başladı. Al sat başladı.
Nasıl bakalım şey yapacağız?
Hava gerçekten güzel. Hava mis.
Yer kebap, kuzu kebap, pilav ayran. Pilav ayran.
Güzel kuşlar da var ha. Vay İsmail'e bak.
Yer pilav ayran, pilav ayran.
Gebze'den gelmiş adam.
Bak geldi yine. Pilav ayran, pilav ayran.
Abi ne yaptın hareket? Götürür mü içeri?